Başka bir seyircimiz demiş ki ayaklarım ağrıyor. Ayağımı uzatıp Kur'an-ı Kerim okuyabilir miyim?
Namaz kılabiliyor insan. Ayaklarını uzatarak, eğer bükemiyorsa dizlerini, efendim ayaklarını uzatarak namaz kılabiliyor. Şimdi ayaklarını uzatarak namaz kılabildiğine göre Kur'an-ı Kerim okuması hayda hayda mümkündür, caizdir. Tabii bizim bu hassasiyetimiz var. Özellikle bizim milletimizin bu Kur'an-ı Kerim'e gerçek gerek kendisi gerek kıraati saygımız büyük. Bazı başka milletlerin insanlarını görüyoruz. Gittiğimiz yerlerde işte hacda, umrede. O bizim gösterdiğimiz saygıyı, hassasiyeti pek göstermiyorlar onlar. Başının altına Kur'an-ı Kerim'i koyup yatıyor yastık gibi. Yani bunlar da görülüyor.
Evet.
Ha, onların o yaptığı iyi bir şey mi? Değil elbette. Ama o insanlar da bunu bir hakaret olsun diye yapmıyorlar haşa. Eğer hakaret olsun diye yaparlarsa dinden çıkarlar, kafir olurlar. Yani o örfü öyle, alışıklığı öyle. Onlar onu saygısızlık olarak algılamamışlar, telakki etmemişler, yapıyorlar. Ama biz öyle değiliz. Biz öyle değiliz. Biz Kur'an-ı Kerim'i elimizden geldiğince belimizden, göbeğimizden yukarıda tutmaya çalışırız. Abdestsiz elimize almayız. Hatta bizim büyüklerimizden duvarında Kur'an-ı Kerim asılı olan odada yatıp uzanmadıkları şeklinde rivayetler var biliyorsunuz. Yani biz elimizden gelen saygıyı gösteririz ama eğer hastaysak, rahatsızsak o takdirde bizim rahat edeceğimiz şekilde durarak Kur'an-ı Kerim okumamızın bir sakıncası olmaz. Ama benim şu aklıma geldi, bu kardeşimiz muhtemeldir ki dizini bükemiyordur veya dizini büktüğü zaman acı çekiyordur, onun için bacaklarını uzatıyordur. O zaman bir yere oturarak okursa, sandalyeye, bir sedire, efendim bir koltuğa oturarak okuduğu zaman o endişesi ortadan kalkar. Çünkü o zaman o saygıda kusur etmiş olmaz. Ama yok, evde olur ya, bizim eski köy evlerimizde koltuğumuz da yoktu, sandalyemiz de yoktu. Bir halı varsa halı, yoksa çul. Üzerinde bazılarının işte içerisine kepek doldurulmuş veya ne bileyim pamuk doldurulmuş minder, şilte gibi. Bazılarında o da yok. O vaziyette oturuyor idik. Hala öyle oturan insanlarımız vardır ülkemizde muhtemelen. Dolayısıyla sandalye bulamıyorsa, koltuk bulamıyorsa, bacaklarını bükemiyorsa uzatarak okusun Kur'an-ı Kerim'i. Hatta namazı bile uzatarak kılabilir.